Sessizlik bölünüyor. Savaş çığlıkları bir kez daha atılıyor. Kapıların ardında bekleyen binlerce savaşçı zafer için hazır. Güçler toplandı. Ortalık karışık. Ölüm kol geziyor. Zırhlar kalın. Oklar hızlı. Kılıçlar keskin. Büyülerse kadim. Hatırlamak dahi istemediğimiz güçler geri döndüler. Yıkım istiyorlar. Haykırıyorlar. Hatırla. Bu savaşı iyi hatırla. Çünkü sahne artık senin. Rakibin güçlü elbet. Ama sadece bir taraf kazanacak. Söyleyecek bir söz yok. Eski savaşçılar zırhlarını kuşandılar yeniden. Miğferleri ellerinde, büyüleri güç topluyor. Ah o büyük güç! Herkes ona sahip olmak istiyor. Hükmün gücü için savaş çığlıkları bir kez daha atılıyor. Son destan. Ya ışık vuracak, ya karanlık basacak.